Yaşlanmış çok. Ve hâzâ ba'li şeyhâ. Bu İbrahim kocamdı. Pir-i fani yaşlı, yüz yirmi yaşında. Kur'an'da geçiyor ha Sare Valide'nin sözü. İnne hâzâ leşey'un acîb. Bu çok şaşılacak bir şey diyor ya. Melekler kâlû diyorlar. Eta'cebîne min emrillâhi rahmetullâhi ve berekâtuhu aleykum ehlel beyt. İnnehu hamidun mecîd. Allah'ın emrine mi şaşırıyorsun be? Allah'ın kudretine mi şaşıyorsun? Ne yapamaz? Allah'ın rahmeti, bereketleri, siz ehli beytsiniz, peygamberin evisiniz, sizin üzerinize olsun diyor. Böylece efendim onda İshak Aleyhisselam oluyor. Ama bütün peygamberler kimden geldi? İshak'tan geldi. Hep Sare validemizin, İsrailoğullarının bütün peygamberlerinin anası kimdir? Sare validedir. Çünkü Yakup da nedir? İshak'ın oğludur. Ya, Yusuf Yakup'un oğludur. on iki kardeş. İsrailoğulları on iki kabile. Hepsi Yusuf Aleyhisselam ve kardeşlerinden geliyor. Dolayısıyla yüz yirmi dört bin, iki yüz yirmi dört bin peygamberin çoğu kime geldi? Beni İsrail'e geldi. Hepsinin anası Sare validedir. İsmail Aleyhisselam'dan tek peygamber geldi, o da Muhammed Mustafa'dır. Sallallahu aleyhi ve sellem tek geldi ama bir geldi, pir geldi. Hepsinden eftal oldu. Evet. Ya. Ama o Hacer'in aleyhisselam o çilesinin neticesinde o Kabe nasıl mamur Allah. Milyonlar devamlı akın, devamlı. O en sakin yere gitti, şimdi en kalabalık dünyanın yerinde yatıyor. Allah öyle yapar işte. Bunun üzerine İbrahim Aleyhisselam, işte şimdi gelelim. İsmail Aleyhisselam yedi yaşlarına gelmiş, geliyor. Efendim, gelince Mekke'de kalıyor. Tam hangi geceler? Terviye gecesi gün Zülhicce'nin yediği sekize bağlayan gecesi. Geçen salıydı. O gece Mekke'de yatıyor. Fakat Mevla Teala Cebrail Aleyhisselam'a buyuruyor ki git de buna vahyet, yani haber götür benden, oğlunu kurban edecek benim rızam için deyince Cebrail Aleyhisselam diyor ki ya Rabbi çok hukukumuz var. Yani aramız çok iyi. Yani çok birbirini severiz. Aynı şimdiki nasıl diyorsun ya arkadaşız falan, çok iyi arkadaş, kadim dostum falan. Cebrail Aleyhisselam diyor ki bu İbrahim'le çok iyi hukukumuz var. Şimdi bunun çocuğunu kesme işini ben demesem nasıl olur? Yani emir değilse İstişare olarak Mevla'ya böyle söylüyor. Mevla da buyuruyor ki, tamam o zaman seni şey yapmayalım, araya koymayalım da bunu rüyaya tahvil edeyim diyor. Rüyada göstereyim diyor. Çünkü peygamberlerin rüyası nedir? Rüyel enbiya vahyun dedim size, vahiydir. Geçen gece anlattım işte. Evet. Siz görseniz bir rüya hemen sarf edersiniz onu. Oğlunu kesmek bırak. Deseler ki efendim bir deve keseceksin. Ne devesi, koyun bulamıyoruz. Bu nasıl rüyadır ya? Hiç. Şimdi yok bu şeytani rüyadır. Karıştırdılar bu rüyayı dersin. Ondan sonra ateşim yüksekti. Ateşim yüksekken olan rüyalara itibar olmaz falan. Öyle yani şey olarak da öyle. Ateşli insan hayaller de görür, rüya zanneder. Bu arada İbrahim Aleyhisselam yatıyor, terviye gecesi rüyasında efendim görüyor, Allahu Teala ona emrediyor. Çocuğunu kesecek, kurban edecek diye. Ediyor yani, kurban ediyor, görüyor onu. Bu sefer uyanıyor işte, niye terbiye edendi? Düşünüyor, düşünüyor. Ertesi gün tamamen tefekkür ediyor. Hacer validemiz de nedir, nedir, derdi, ne, onda bir şey demiyor. Mesele anlamadı ki ne diyecek? Şeytandan olabilir mi diye bir ihtimal veriyor. Ondan sonra ikinci gece tekrar görüyor. Aynı rüyayı ikinci gece görünce Allah benim bana şeytanı bu kadar musallat etmez anlıyor. Ve o zaman efendim anlıyor ki bu emirdir, kesindir. Ve o gün Arafa oluyor anladığı için. Dokuzu oluyor işte, bugün geçti. Yarınki gün Kurban Bayramı nehr kesme günüdür. Artık e, mesele anlaşıldığı için e, annesi ha şöyle yapıyor. Sabaha kalkınca yüz tane koyun kesiyor Kabe'de. Yüz koyun kesince yani vazifemi yaptım. Hani oğlunu kestiğinde benden Allah kurban istiyor anlıyor. Onunla amel etmek için yüz koyun kesiyor. Hani bu sefer de ateş geliyor, yüz koyunu alıyor. Alınca da diyor ki İbrahim Aleyhisselam tamam ben kabul oldum diyor. Rahat yatıyor ama gece bir daha yine oğlunu kestiğini görüyor. Hal böyle olunca diyor demek ki bu başka bir şey. Tam Kurban Bayramı gecesi yani bu gece. İbrahim Aleyhisselam'a rüyasında ne diyor? Karrib veledeke İsmail. Oğlun İsmail'i kurban edeceğim. Koyun moyun istemiyoruz diyor. Çok ağır bir imtihan. Sabah olunca bu Allah'ın peygamberi. Diyor ki annesine İgzili râsehu, başını yıka diyor çocuğun. Ve dehini buna yağlar sür. Yani bunu yağlayacak çünkü kurban olunca iyi bakımlı Allah'a sunacak ya. İş zor. O da yapıyor. Tam ne oluyor? İşte aldı götürürken şeytan geliyor. Hacer validemize geliyor. Melek gelince şeytan da gelir. O dönem öyle dönem yani. Mevla gösteriyor her şeyi. İmtihan açık. Diyor ki ey Hacer ne var? Bu İsmail'i kesmeye götürüyor biliyor musun diyor. Doğruyu söylüyor ha. Şeytan hep yalan söylemez ki.
Bu sefer diyor ki e, Hacer validemiz ne akıllı kadın ki. Niye diyor? Yani onu biliyorsan onu da bilirsin diyor yani. Bu da diyor ki Allah ona öyle emrettiğini zannediyor diyor. Şimdi o Hacer validemiz orada zan olmayacağını biliyor. Kocası peygamber. O zaman diyor ki sellemnel emra lillah. İşi Allah'a teslim ettik diyor. İşte kadın. İşte gereken. Tamam mı? Şimdi çocuğunu hafız edecek adam istese kadın diyor ki bu profesör olacak. Hafız etme bunu diyor. Bırak kurban etmeyi. Hafızlık Kur'an'ına verecek. Çocuk Kuran ezberleyecekti. E bu cenaze imamı mı olacak derler. Efendim komşular momşular ne derler? Onun için kocasıyla kavga ediyor. Ne harfler çıkıyor ki? Çocuğu Kur'an'a hafızlığa verme diye. Bu kurbana veri mi? Bazı da kadınlar akıllıdır. Kadınlar Kuran hafızlığa vermek ister. Ekseriyetle de kadınlar bu işte daha meraklıdır yani. Bu sefer adam itiraz ediyor. Nerede? Denk gelecek de her taraf anlaşacak da çocuk da bir hayırlı çocuk olacak. İşi Allah'a teslim ettik diyor. Efendim hemen bu sefer şeytan İsmail Aleyhisselam'a geliyor. Annesine dediği sözü ona da söylüyor. O da annesinin verdiği cevabı veriyor ona. İşi Allah'a teslim ettik diyor. Oralardan bir fayda bulamıyor. Bu sefer İbrahim Aleyhisselam'ın karşısına çıkıyor. Diyor ey İbrahim sen çocuğunu kesmek mi istiyorsun? Evet diyor. Diyor ki sana rüyada diyor ben gözüktüm diyor. Ben sana diyor böyle dedim diyor. Yani şimdi diyor iş ciddiye bindi yani yazık çocuğa diyor. Şimdi ben diyor bu oyunu bozayım diyor yani. İleki anni ya vallah diyor. Allah'ın düşmanı defol sen. İşte o taş atmak nerede? Üç defa karşısına çıktığı yerlerde. Şeytan bu geceden itibaren bağlandı şimdi. Orada orada taşları yiyecek. Taşları yiyecek, kıpırdanamaz daha. O günlerde kıpırdanamaz. O taşları yiyecek. Orada. Gidip de şeytan aramaya bir lüzum yok. Şeytan orada. Bağlı. E ben niye görmüyorum? Sen kimi görüyorsun ki onu göreceğiz? Hiçbir şey gördüğün yok. Ne cin görüyorsun, ne melek görüyorsun, ne ahireti görüyorsun, ne cenneti görüyorsun, ne cennet, ne Allah'ı görüyorsun. Bir şey görmüyorsun ki sen. Görmediğime inanmam diyorsan zaten gavursun. Seninle ne konuşuyoruz ki? Bütün İslam'ın yarıdan fazlası kayıp. Bu inanç meselesi. Onun için çok tehlike. Yani o şeytan taşlama işine itiraz edenler, burada şeytan yok diyenler, bilmem ne diyenler çok büyük tehlike. İslam'ın, farzın, şey, haccın, hac İslam'ın şartı. Bunun da vaciplerinden ya. Şeytan taşlamak vaciplerinden. Ama ona göre işte küçük taşlar alınıyor. İşte birbirine çünkü gelir diye falan öyle şeyler. Böyle. Şemsiye atmak yok öyle. Terliğini çıkarıyor şeytana inat. Sallıyor mallıyor bir hareketler. Şov yapmanın bir lüzumu yok. Şeytan da oradan adama güler yani. Niye ki? Keşke der koca kayaları at da sünneti boz. Şeytanın derdi sünnet bozulsun. Sen orada sünnete uyacaksın.
Oralarda İbrahim Aleyhisselam onu kovuyor, defediyor ve ondan sonra dağa geliyor. Tam dağın dibindedir mezbah. Yani kesim yeri hala da oradadır kesim yeri. Ee, dağın dibine gelince diyor ki bu Kur'an-ı Azimuşşan'da geçiyor. Aynı bu Saffat suresinde. Kale diyor. Ya buneyye, ey yavrucuğum diyor. Hal ya buneyye. İnni yara fil menam. Ben uykumda, rüyamda görüyorum ki bak rüya olduğu da ayette ha. Ben uykumda görüyorum. Enni ezbahuke. Ben seni boğazlıyorum, kesiyorum. Fenzur mâzâ tera. Ama diyor bir bak bakalım sen ne düşünürsün? Bu Kur'an'da olmasa kırk tane kaynak sorardınız bana. Ya bu nasıl iştir ya? Ama şimdi ayet ne diyeceksiniz? Herkes kabul ediyor. Bir tane ilahiyatçı çıkıp da yok böyle bir şey diyemiyor. E, Kur- Kur'an böyle bağlıyor tabii. Halbuki hadis de böyle bağlaması lazım ama benim gibi iyi adamları bağlar tabii. Yani. İpini sapını kopartmış hadis bağlayamaz ki. Adam her şeyi inkar ediyor ya. Halbuki ayet neyse hadis odur. Bunu kabul etmek lazım. Ama burada ayet var. Evet. Ya buneyye inni yara fil menâmi enni ezbahu. Fenzurma. Kâle diyor. İsmail Aleyhisselam'ın çocuğu bu. Ya ebetif'al mâ tu'mar. Ey babacığım diyor. Sana bu emrediliyor da sen de bana mı soruyorsun? Yedi yaşında bak. Ne emrolunuyorsan hemen yap. Seteciduni inşallah mines sabirin. İnşallah beni sabredenlerden bulacaksın diyor. İnşallah'ı da koyuyor oraya, can havliyle kalkıp kaçmayayım diye. İnşallah demediğin iş bozuluyor. İş böyle. Sonra yalnız diyor baba diyor, benim sana vereceğim istişare diyor, beni yatırdığın zaman diyor sağlam bağla, yani kandan falan sıçrama, kanım sıçramasın. Sen de belaya sabret. Anneme de, anneme gömleğimi götürürsün, o da ona bir hatıra olur. Diyor. Ona benden selam söyle diyor. Sorarsa sen e, beni ne yaptığını, beni nereye bıraktığını sorarsa de ki diyor, teraktu indemen ve hayrun minki ve minni. Senden benden daha hayırlı olan Allah'ın yanına bıraktım dedi. İşte Peygamber, Resulullah'ın babası olacak insan bu. İsmail Aleyhisselam bu. Kur'an-ı Kerim onun Estaizu billah. Vezkur fil kitâbi İsmail İnnehu kâne sâdikal va'di ve kâne rasûlen nebiyyâ.
Ve kâne ye'muru ehlehu bis-salâti vez-zekâti ve kâne 'inde rabbihi merdiyya. Kur'an'da İsmail'i bahset diyor. O çok sözünde duran bir peygamberdi. Hem Resul'dü hem Nebi'ydi diyor. Hem Resul'dü diyor. Çolukla çocuğuna bütün ailesine namazı, zekatı çok emrederdi. Allah'ın razı olduğu bir peygamberdi diyor. İsmail Aleyhisselam. Kolay bir şey mi? Ondan sonra İbrahim Aleyhisselam diyor, Ya Rabbi rham da'fi ve kiberasi. Allah'ım bana acı diyor. Yaşım geçmiş. Ben bu işi zor yapacağım. Şimdi İbrahim Aleyhisselam şunu demek istiyor. Ya bana emret, yani keseceğiz de birine kestirelim. Yani kendi kesmesi zor. Şimdi kenarda durursun, gözünü kapatırsın. Kendin keseceksin diyor Mevla. Ya Rabbi diyor, yaşlılığıma bağışla diyor. Bu sabi, sagir, küçük diyor, günahsız yavru yedi yaşında. Melekler ağlamaya başlıyor. Bütün gökteki melekler ağlıyor. Allah Allah. Göklerin kapıları açılıyor. Mevla ne buyuruyor? Kalbinde evlat sevgisi var, bunu çıkaracağım. Mevla'nın işleri bunu. Yani bu imtihandır. Yakup Aleyhisselam, Yusuf Aleyhisselam'ı çok sevdi. Ne yaptı? Ayıracağım. kırk sene. Ağlamaktan gözün gitti. Çıkaracağım. Efendimiz de Hasan Hüseyin'i çok sevdi. Melek geldi, ne dedi? Çok mu seviyorsun dedi. Biri zehirlenecek, biri şehit edilecek. Hadi ağla bakalım. Ne demek bu? Benden başka sevgide ortak istemiyorum. Ben sana çocuğunu kes demiyorum. Çocuğuna bak. Ama bana ortak etme. Ben kıskancım Allah buyuruyor. Ben gayret sıfatına sahibim. Benden kıskanç yoktur Allah buyuruyor. Allah çok kıskanç. Ne demek? Sevgide onu bir şey geçmeyecek. Haşa peygamberlerde geçmesi meselesi hiç yok ama senin benim makamım gibi değil. Onlar çok yüksek makamda olduğu için zerre kadar bir yer olsa kalpte Mevla onu ortaklık sayar. Yani sana bana yapmaz o işi. Onlara özel iş o. Yani Mevla onun için elinle kestirtecek. Hal böyle olunca yüzüne yüzüne yatırıyor, yanağına efendim e, dayıyor e, bıçağı bilemiş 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 yani çabuk iş bitsin de çocuk acı çekmesin diye. Ondan sonra o tam dayadı kesecek, denemedi yani yapıyor, vuruyor, bıçak kesmiyor ama hiçbir şey kesmiyor. Sonra bıçağı kızıyor, kenardaki kayaya vuruyor, o kayadan ateş çıkarıyor. Keskin olduğu gözüküyor. Fakat